Niye böyle bir şey yaptınız?
Çünkü şüphelendim. Bana doğruyu söylemedin Nihal.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Beni arkadaşımdan mı kontrol ediyorsunuz?
Evet. Çünkü yalan söyledin.
Ne hakla Matmazel, ne hakla? Beni küçük düşürdünüz. Üstelik size bile anlatamayacağım şeyler olabilir. Veya özellikle anlatmayacağım şeyler vardır. Ben artık on dokuz yaşındayım Matmazel. on dokuz yaşındayım. Eteğinizi çekiştiren küçük kız değilim artık.
Lütfen sesinin tonuna dikkat et Nihal.
Hayır, çünkü çok sinirliyim.
Nihal. Özür dilerim. Haklısın, haddimi aştım. Özür dilerim.